Dostlar, transfer söylentilerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. O zaman başlayalım videomuza. Cenk Tosun arkadaşlar, ilk transfer söylentimiz Beşiktaş'tan Fenerbahçe'ye geleceğini söylüyor arkadaşlar. Harika bir santrafor. Yani herkes arkadaşlar şu an bitti deniyor ama bence arkadaşlar hala çok iş yapıyor. Çekya maçında gördük. Avusturya veya Hollanda maçında oynasaydı arkadaşlar çok işimize yarardı. Montella 60. dakikada 70. dakikada alsaydı bence daha güzel şeyler alınabilirdi. Ama yapacak bir şey yok. Yaşı daha çok genç. 1-2-3 sene daha profesyonel futbol oynar. İnşallah Fenerbahçe arkadaşlar güzel işler imza atar. Belki gol kralı bile olabilir. Yani bilemeyiz arkadaşlar. Batshuayi'nin Fener'e geldiğinde neler yaptığını biliyorsunuz. Cenk Tosun da yapabilir. Bakalım arkadaşlar. Bertuğ Yıldırım arkadaşlar diğer söylentimiz. Yaşı 22 arkadaşlar, çok genç. Volkan Demirel'le Hatayspor'da arkadaşlar güzel işler yapıyordu. Sonra Rens'e transfer oldu ama Rens de aradığını bulamadı. Şimdi bakalım Fenerbahçe neler yapacak. Öbür transfer iddiamız Yusuf En-Nesyri. Arkadaşlar hızlı geçmeye çalışıyorum ki hepsini öğrenin. Videoda sizi de yormayalım. Birazcık sıkılmayalım arkadaşlar. Yaş arkadaşlar 27 Nesri'nin. Araplarla bir anlaşması olduğu söylendi yakın bir tarih, 2 saat önce, 3 saat önce. İnşallah arkadaşlar doğru değildir. Ben en son baktığımda hala Fenerbahçe'de söylentisi devam ediyor transfer markette. Harika futbolcu. Sevilla'da arkadaşlar UEFA Kupası'nı kazanmışlardı biliyorsunuz. Ya, Fas milli takımında da harika oynuyor. İnşallah arkadaşlar Fenerbahçe'ye gelir ve uzun yıllar oynar. Çünkü daha yaşı çok genç. Yani orta yaşlı diyebiliriz. Daha Fenerbahçe'de oynar.